Çok değerli basın mensupları, kıymetli Karasulular, Saadet Partimizin haftalık basın değerlendirmesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ilçemizde vefat eden bütün vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Hasta olan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Değerli basın mensupları, hatta geçen yıldan beri kamuoyunun malumu olan sahil bölgesindeki yıkım, riskli alan ilan edilmesinden sonra yürütülen bir süreç vardı. Bununla alakalı kamuoyunda gündeminde olan 675'lik arazilerle alakalı yürütülen bir süreç var. Bu süreci neresinden bakarsak bakalım, bir tutarsızlık, insanı önceleyen bir adil bölüşüm olmadığını görüyoruz maalesef. Bir vatandaşa tebligat gönderip 30 gün içerisinde ve buradaki yapınızı yıkın ve molozunuzu alın gidin, yoksa biz yıkar molozun da faturasını size ederiz diye anlayışıyla bir yaklaşım doğru olmadığını ifade ediyorum. Tabii bu bizim normal sosyal belediyecilik, halkı önceleyen, insanı esas alan bir belediyecilik anlayışına göre doğru olmadığını düşünüyorum. Ama AK Parti hükümeti ve onun belediye anlayışına geldiğimizde insanı değil rantı önceleyen bir belediye anlayışı olduğunda tabii bunlara göre 30 günü çok fazla bile verdik. Biz geçen sene söylemiştik, 10 güne burayı terk edin de diyebilirler. Bunu nereden biliyoruz? Hatay'da biliyorsunuz Türkiye'de ciddi manada bir deprem yaşandı. Toplamda 11 vilayetimizi etkileyen. Bununla alakalı biz de o dönem o bölgeye 2 defa gittik. Günün sonunda o bölgede bir takım serzenişlere hep beraber şahit olduk maalesef. İnsanlar rezerv alan ilan edilerek zaten bir depremden çıkmış, ailesini, yakınlarını, işini, eşini kaybetmiş, psikolojik bir buhran içerisindeyken tuttular bir de rezerv alanı ilan edilerek insanların arazilerine çöktüler. Şimdi Hatay'da yapılan bu araziye çökme işlemi acaba Karasu'muzda riskli alan ilan edilerek aynı metotla buradaki vatandaşların arazilerine çökme eylemi olarak mı gerçekleştiriyor diye akıllara soru getirmiyor değil arkadaşlar. Dolayısıyla bir hizmet yapılacaksa ki muhakkak yapılacaktır. Bunun en önemlisi insani bir boyut, insani ilişkileri zedelemeden insana esas alarak bir anlayışla yürütülmesinin daha faydalı olacağı kanaatindeyiz değerli arkadaşlar. Diğer bir mesele, Uzunca zamandan beri fındıkla alakalı bir takım spekülasyonlar mevcut. Hatırlayacaksınız, fındık fiyatları sezonunda 340-370 bandına kadar çıkmışken bugün maalesef 240 liralara kadar gerilemiş vaziyette. Yazıktır fındık üreticimize. Sayın Lütfü Bey, Fiskobirlik Başkanı'nın herhalde kaderi olacak ki sürekli talihsiz açıklamalar içerisinde bulunmuş oluyor veya kendisini böyle bir açıklamanın içerisinde bulmuş oluyor. Fındık fiyatları hızlı bir şekilde geri doğru giderken üreticinin yanında yer alması gereken eylem, söylem, tutum, davranışları sergilemesi gereken, hatta milletten yetki almış vekil olan bir insanın 300 lira aslında iyi bir fiyat diye rantiyecinin yanında yer alar tavrı, söylemi doğru değil ve çiftçiler tarafından da kabul edilebilir hiçbir tarafı olmadığını ifade ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu zamana kadar sezonda fiyat sabit kalıp bu zamanlara geldiğinde hep yükselen trend fındığın yarısının dahi olmadığı bir ortamda sezonda 370 bantlarına çıkıp neredeyse bugün 100-120 lira daha tersine gelmiş olmasının kabul edilebilir hiçbir tarafı yok. Bunun incelenmesi gerekiyor. Hatta ve hatta şu an TMO'nun hızlı bir şekilde fiyatını revize edip 300 lira bandında alım fiyatını belirleyip hem bu yılı hem önümüzdeki yılı üreticinin yanında olduğunu ifade etmek bakımından bugün bu eylemi yapması gerektiğini ifade ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensupları, Aralık ayının sonlarına doğru gidiyoruz. Artık emekli maaşlarına yapılacak zamlar, asgari ücrete yapılacak zamlar, bunların görüşmeleri başlayacak. Emekli Hasan amca bankta, Hans amca şezlongda oturmuş. Hatta emekli Hasan amcamız Kurudere, Paralı bizim mahallelerimizden aşağı Karasu merkezindeki banka dahi inmekte güçlük çekerken Alman Hans amcamız Almanya'dan kalkıp bizim Antalya, Ege, hatta Karasu'daki sahillerimizde şezlongda uzanabiliyor. Dolayısıyla bizim emekli insanımız, emekli Hasan amcamız Alman Hans'tan daha az çalışmadı. Bizim insanımızın da, bizim Hasan amcamızın da diğer Avrupa ülkelerindeki emekli insanların alım gücüne ulaşması gerektiği kanaatindeyiz. Bu insanlarımız bunu hak ediyor. Yine asgari ücretle alakalı şimdi rakamlar havada uçuşacak, rakamlar konuşulmaya başlanacak.
Daha bir yıl önceki ifade etmiş olduğumuz sözü bir kez daha hatırlatıyorum. Asgari ücrette rakam önemli değil, paranın alım gücü önemli. Bu her şeyde böyle. Çok yakın bir geçmişte hatırlayacaksınız. Ciddi manada bir 30 bin TL seyyanen zam açıkladılar. Tabii beyaz yaka üst rütbelilerden zaten geçimiyle alakalı çok fazla sıkıntısı olmayan insanlara 30 bin TL bir zam açıkladılar. Ama vatandaştan tepki gelince bunu yine geri revize etmek durumunda kaldılar. Bizim buradaki anlayışımız Ahmet tok yatıyor, ben aç yatıyorum, Ahmet de aç yatsın derdinde değiliz. Ya Ahmet de tok yatsın ama Mehmet de tok yatsın. Ahmet de ailesinin ihtiyaçlarını insan onuruna zedelemeyecek şekilde ailesinin ihtiyaçlarını gidersin. Mehmet de ailesinin, çoluğunun çocuğunun ihtiyaçlarını gidersin. Hep birlikte kalkınalım, müreffeh seviyesi yüksek, refah seviyesi yüksek bir topluluk haline gelelim. İnanın bu mümkün. Türkiye Cumhuriyeti Devleti toprakları insanıyla çalışkan bir millet olduğumuz için bunlar mümkün. Dolayısıyla bunun gerçekleşmesi için bir şeye ihtiyaç var. En başta bugünkü anlayışa sahip iktidar ve ortaklarının iktidardan uzaklaştırılıp yerine hakka ve adalete dayanan yeni bir dünya idealinde olan Saadet Partisi öncülüğünde bir iktidarın gelmesi gerekiyor. Yoksa inanın bu anlayış, bu zihniyet değişmediği sürece asgari ücret değil 30 bin lira, 130 bin lira da olsa paranın alım gücü olmadığı için maalesef bir hükmü olmayacak. Değerli arkadaşlar, diğer bir mesele, uzunca bir süreden beri terörsüz Türkiye söylemiyle kamuoyu, milletvekili, toplumun gündemi meşgul edilmeye çalışılıyor. Esasında çok önemli gibi gösterilip işin sonunda bu iş bizim dışımızda gelişen, geliştirilen, bizim masamıza konulan, hadi bunu uygulayın denilen bir süreç olduğunu ifade etmiştik. Şurada birkaç gün önce komisyon içerisinde milletvekillerinin görevlendirilip İmralı'ya gönderildikten geriye gelindikten sonraki hemen süreçte hatırlayacaksınız. Hem DEM Partisi'nin yetkilileri hem de teröristlerin, PKK'nın üst düzey yetkilileri biz artık daha adım atmayacağız. Bundan sonra devlet adım atacak. Hatta PKK'nın yetkilisinin söylemi şuydu: biz silahlarımızı formalite olarak bir kısmını yaktık. Ama silahlarımızı bırakmış, teslim olmuş değiliz diyecek kadar hadsiz bir tutum ve söylem içerisine geldi.
İnsan aklı hafsalası almıyor. Bu insanlara bunu söylemeyi cüret edecek kadar hangi tavizleri verdiniz? Ya Allah aşkına uçurumdan aşağı atladığımızda öleceğimizi bilmek için illa bunu denemeye gerek yok ki ya. Ya buradan aşağı atlarsan taşa vuracaksın, öleceksin. Ya belki ölmem diyerek uçurumdan aşağı atlanır mı arkadaşlar? Allah aşkına sirkelenin de bir kendinize gelin. Bu milleti asırlarca İslam'a adaletle hükmetmiş bir milleti şurada birkaç tane dediğiniz teröristlere bu kadar boyun eğdirmeyin Allah aşkına. Kendinize gelin diye bir kez daha ifade etmiş olayım. Son olarak da değerli arkadaşlar, Gazze, Gazze, Gazze demeden edemeyeceğim. İşte bugün Karasu'muzda kış şartları geldi. Bombalar altında ömrünü geçirmek durumunda kalan, inim inim inleyen, katledilen insanlar ateşkes olmasına rağmen her türlü çadırların bombalandığı bir ortamda insanlarımız artık o bölgede insanlar soğuk hava şartlarından da etkilenerek hayatını idame ettirmeye çalışıyorlar. Bu süreçte bizlere ülke olarak elbette çok büyük görevler düşüyor. Ne oldu bizim garantör devlet olan devletlerden bir tanesi olan Türkiye olarak ne oldu? Biz o bölgede hani barışı, esenliği sağlayacaktık, açlığı yok edecektik, sefaleti yok edecektik. Hani o bölgedeki, o coğrafyadaki çocuklar açlıktan, soğuktan donarak ölmeyecekti. Hani İsrail artık bombalamayacak idi. Ateşkesten bu tarafa İsrail hala aynı katliamlarına, soykırımlarına devam ediyor. Hala bebekler katlediliyor. Hala bebekler donarak hayatını kaybediyor. Bu olayların kendi başımıza geldiğinde mi idrak seviyesine ulaşmış olacağız bilmiyorum ama insan olmanın gereği olarak sadece Müslüman inanç açısından bir birlikteliğimiz olduğu için bu haykırışı yapmıyorum. Elbette ki din bağım olduğu için ayrı bir yeri var ama en başta insani bir vazifem olarak masum bir yavrunun, savunmasız insanların katledilmesine feryadu figan ediyorum. Bu benim inancımdan önce insanlığımın gereği olduğu için yapıyorum. Allah aşkına insanlığımızı kaybetmeyelim diyorum. Karasu halkımıza hayırlı, güzel bir haftalar dileyerek hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.